Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle yine çok merak edilen konulardan bir tanesini konuşacağız. Yine çekim yasası serisiyle devam edelim ve çekim yasasının gerçekten maddi hayatımızda etkisi var mı yok mu bunu konuşalım. Öncesinde sen kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı, beğenmeyi unutmazsan çok sevinirim. Fikirlerini de yorumlarda benimle paylaşırsan daha fazla kitlelere ulaşabilir ve aynı zamanda ortak düşüncelerimiz var mı yok mu bunları görebiliriz. Şimdi çekim yasasının hayatımızdaki her şeyi değiştirebileceğine dair bir takım fikirlerle karşı karşıyayız biliyorsun. Eğer sen düşüncelerinle, ruhunla, duygularınla ve sözcüklerinle bir paralellik yaratırsan hayatında her şeyin olması gerektiği gibi ve senin istediğin gibi olacağına inanılır. Ve çekim yasasını insanlar maddi kaygılarının özellikle çok yoğun olduğu zamanlarda daha fazlasıyla kullanırlar gibi geliyor. Ve birçok insan der ki çekim yasasını kullan, bütün maddi zorluklarından kurtul, para sana yağsın, aksın. İşte yedi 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 beş iki sıfır dediğin zaman sana oluk oluk para gelecek, para bildiğin ve bilmediğin kaynaklardan sana gelecek diyor. Bu gerçekten doğru mu? Gerçekten düşündüğümüz her şeyi hayatımıza çekiyor muyuz? Asıl soru burada başlıyor bence. Yoksa sadece bir illüzyon mu bu söylediğimiz? Şimdi seninle çekim yasasının perde arkasına ineceğiz ve herkesin sormaktan o çekindiği soruyu soracağız. Eğer çekim yasası bu kadar güçlüyse neden herkes zengin değil? Öncelikle bu noktada çekim yasasının nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Çekim yasası düşüncelerimizin ve duygularımızın evren tarafından yankılandığını ve benzer enerjileri bize geri getirdiğini öne sürer. Ancak burada çok büyük bir sorun var. Eğer bu yasa gerçekten işliyorsa neden milyonlarca insan bolluk yerine sıkıntı çekmeye devam ediyor? Neden fakir bir insan her gün daha fazla para istediği halde fakir kalıyor? Burada devreye ne giriyor biliyor musun? Bilinçaltı programlaması. Çünkü bu noktada düşüncelerinizin ve enerjinizin ne kadar güçlü olduğu son derece önemli. Ancak zihninizin derinliğinde yatan inançlar gerçeklerinizi şekillendiriyor. Bizler bilinç ve bilinçaltı kavramlarıyla yaşıyoruz ve bilincimizle hissedip görebildiğimiz birçok şey sadece ve sadece o yüzde yüzlük dilimin yüzde beşlik kısmını kaplıyor. Yüzde doksan beşlik kısım, yani bilinçaltı dediğimiz kısım maalesef ki bir buzdağının görünmeyen yüzü gibi. İşte orada var olan ve saklı kalmış kök inançlarımız acaba bize neler söylüyor? Eğer bilinçaltında kalıplaşmış bir takım inançlar varsa para kötüdür. Çok para haramsız olmaz. Para elinin kiridir. Para kazanmak zordur.
Ben asla zengin olamam. Kim kaybetmiş ki ben bulayım. Haydan gelen huya gider gibi kök inançlarım var mı? Öncelikli olarak bunlara bir bakmak lazım. Eğer bu inançlar varsa senin o görünmeyen bilinç altında, yani o buzdağının altında sen ne kadar olumlama yaparsan yap, sonuç hiçbir zaman değişmeyecek. Ama bu noktada çekim yasası gayet iyi çalışıyor. Ancak sizin bilinçaltınızın emirlerini, komutlarını yerine getirmeye devam ediyor. Şimdi bir taraftan da bakalım, bilinçaltımı ben hadi olumlamalarla düzelttim. O eski kök inançlarımın bana sağlamış olduğu negatiflikleri ortadan kaldırdım. Her şey düzelecek mi? Çekim yasası beni gerçekten o istediğim zenginliğe kavuşturacak mı? Hayır. Yatarak üretebilen tek canlı tavuk biliyorsun bu dünyada. Ondan dolayı eğer eylem yoksa maalesef ki sonuçta olmuyor. Çekim yasasını anlamayan birçok kişi sadece düşünerek zengin olacağını sanıyor ki böyle bir şey yok. Şunu unutmamak lazım ki çekim yasası hareketi destekleyen bir sistem. Yani siz enerjinizi doğru yere yönlendirmezseniz hiçbir şey değişmez. Evrenden bolluk istemek güzel evet, ama harekete geçmezseniz oturduğunuz yerden size dolarlar, eurolar, T L'ler akmayacak. İyi dedin, güzel dedin diyeceksin. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Öncelikle tabii ki bilinçaltınızı yeniden programlamanız gerekiyor. Çocukluktan bu yana gelen, atalarınızdan bu yana gelen inançlarınızı öncelikle kırarak işe başlamak gerekiyor. Bunun için genelde işte meditasyonlar, hipnoz, bilinçaltı, temizleme teknikleri kullanılıyor. Ardından da düşüncelerinizi ve duygularınızı bilinçli bir şekilde yönlendirmeniz gerekiyor. Sen eğer bilinçaltına yeni bir düşünce kalıbını, yeni bir e, eylemi odaklarsan bilinçaltı sana diyor ki emret sahip, ben senin dediğini uygulamaya hazırım. Çünkü bilinçaltı bilinçli zihnin ona vermiş olduğu komutları alıyor, depoluyor ve sonrasında benzer durumlarla karşılaştığında benzer cevaplar veriyor. İşte o noktada eğer sen daha öncesinde bazı düşüncelerini değiştirmek istediğin halde bilinçli zihninin etkisiyle bilinçaltına gönderdiğin komutlarda bir error verdiysen otomatik olarak o kayıt orada e, tıpkı bir halat gibi kalınlaşıp senin gerçekliğin haline geliyor. İşte bilinçaltını yeniden vizyonlayarak, yeniden yönlendirerek, yeniden ona yeni bilgiler depolayarak aslında orada var olan alışkanlıkları, oradaki inançları değiştirebilmek senin elinde. Tabii bunları yaparken ben bilinçaltımı değiştirdim, oradaki kalıplarımı değiştirdim, hadi tamam her şey çok güzel olacak, oh yan gelip yatayım mı? Olmuyor, harekete geçmen gerekiyor. Eylem yapmak gerekiyor. Yani bir, iki, üç sürekli tekrarlayan ve vazgeçmeden yinelenen, devam eden Eylemler gerçekleştirmek gerekiyor. Yani kısacası finansal bolluk istiyorsan mutlaka harekete geçmek zorundasın. Daha fazla öğrenmeli, becerilerini geliştirmeli ve karşına çıkan fırsatları da değerlendirmelisin. Sonuç olarak tabii ki çekim yasası bir gerçek. Ancak az önce de söylediğim gibi çoğu insan yanlış anladığı için başarısız oluyor. Eğer şu an istediğiniz mali duruma sahip değilseniz bunun sebebi yeterince istememeniz değil. Zihninizin derinliklerinde sizi sabote eden inanç kalıplarınız ve maalesef ki eylemsizliğiniz. Eğer sen çekim yasasını bilinçli ve bilinçaltı seviyesinde doğru bir şekilde kullanmayı öğrenirsen o zaman gerçek değişimi görebilme şansın olacak. Peki sen bu anlattıklarım konusunda neler düşünüyorsun? Gerçekten çok merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaşırsan en azından bu konuyla ilgili fikirlerinizi ben de öğrenmiş olurum. Gerçekten sen çekim yasasının varlığına inanıyor musun? Ve gerçekten bilinçli zihindeki öğretilerin, bilinçaltı zihnindeki o kök inançları değiştirme gücüne sahip olduğuna inanıyor musun? Belki de burada en kritik sorulması gereken sorulardan bir tanesi bu. Yorumlarını bekliyorum ve gerçekten merak ediyorum senin yorumlarını. Ve şunu da merak ediyorum. Çekim yasasını uyguladığın herhangi bir alan oldu mu hayatında ve bununla ilgili aldığın sonuçlar nelerdi? Ya da hiç sonuç alamadın mı? Bunları da benimle paylaşırsan emin ol beni çok mutlu edersin. Yine yepyeni bir videoda görüşünceye dek ben şimdi gidiyorum. Shorts videolarımı da izlemeyi unutmayın. Lütfen kanalıma katılın. Daha çok büyüyelim sizlerle birlikte ve daha güzel, daha iyi videolar hazırlamak için en azından sizler de bana katkıda bulunmuş olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edin. Bu videoyu beğenirseniz ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız aynı zamanda beni yine çok mutlu edeceksiniz. Yepyeni bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.